Bahçelievler D yüz Karayolu Şirinevler mevkiinde bariyerin yanında oturan bir kişi torpil patlatmaya başladı.
Vallahi adamın bir tanesi elinde çantayla Allahu Ekber diye bağırdı. Çantanın içinde de maytaplar vardı herhalde.
Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Ekipler yolu trafiğe kapatarak güvenlik önlemi aldı.
Canlı bomba gibi bağırdı yani Allahu Ekber. Herhalde örgütçü mü zannettiler, ne zannettiler? Aldılar götürdüler adamı.
Torpil patlatan kişi kendisine müdahale etmek isteyen polislere bıçak çekti. Polis şüpheli şahsı bacağından vurarak etkisiz hale getirdi. Polis ekipleri şahsın taşıdığı poşette incelemelerde bulundu. Yapılan inceleme sonucunda çakmak tüpüne bağlı pürmüz, çok sayıda torpil, alüminyum folyoya sarılı nevi olmayan materyal ve bıçak ele geçirildi. Kimliği tespit edilen zanlının DAEŞ terör örgütü üyeliğinden arandığı anlaşıldı.